Soyunma odası abi. Bir tane soyunma odası var. Buradan oraya koyarız.
Haydi. İçeri dışarıya. Haydi dışarıdan haydi. Salla bakalım. Salla. Su içmek isteyen su içebilir arkadaşlar. Arkadaşım bitirince çık. Kolları da kullan. Evet, bravo. Çık bakalım. Evet, dön.
Muratpaşa Belediyesi'ni internet üzerinden gördüm ve başvurdum. Kısa süre içinde dönüş yaptılar. Ve direkt bir toplantı oldu. O toplantıdan sonra antrenmanlarımız başladı. Ve sadece fiziki değil, TYT sınavımız için de bize çok destekçi oldular. Deneme sınavları olsun, psikolojik yardım olsun. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Antrenörlerimizi de çok seviyorum. Çok iyi ilgileniyorlar bizimle.
Üniversiteye hazırlanıyorum. Muratpaşa sayesinde. Muratpaşa iki yönden de bize yardımcı oluyor. Gerek antrenmanlar olsun, gerek sınavlar, yeterlilik sınavları için denemeler hazırlıyorlar. Antrenmanlarımızı da sık sık yapıyoruz. Sürekli devam ediyoruz. Hocalarımız sayesinde güzel bir şekilde ilerliyoruz. Güzel sonuçlar almaya başladık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Buradan Muratpaşa Belediyesi'ne de çok teşekkürlerimi sunuyorum.